Arkadaşlar herkese merhabalar. Şu an sizin sorduğunuz altcoin'lerle ilgili not aldım arkadaşlar. E, zamanım ve fırsatlarım ölçüsünde bunlarla ilgili kısa değerlendirmeler yapmaya çalışacağım. Bunlardan bir tanesi de ilk sorduklarınızdan bir tanesi de arpaydı arkadaşlar. Arpa ile ilgili kısa bir değerlendirme yapacağım. Ee, size arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Her videonun açıklama bölümünde mutlaka bağlantı linki olur. Telegram bağlantı linki olur. O gruplara katılıp bana oradan sorarsanız, çünkü ben onları oradan aldım. YouTube'da bazen e, evet video altına yorum olarak da yazıyorsunuz, yazın ama arkadaşlar bazen gözden kaçabiliyor. Mutlaka ki orada e, videoların açıklama bölümündeki bağlantı linkleri de hemen girerseniz oradan da sorarsanız daha kısa sırada görürüm. YouTube'da dediğim gibi gözden kaçıyor. Bir tık hareketiyle girebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi gelelim arpaya. Bakın arkadaşlar, yani maalesef ki ufak bir eleştiri yapmak zorundayım. Bizim her zaman dikkatimizi şu zaman çekiyor. Yükseliş yapıyor. Güzel yükselişler sergiliyor. Yükseldikten sonra sizin dikkatinizi çekiyor ve aynen burada olduğu gibi her zaman aynı senaryo maalesef ki yaşanıyor. Düzeltmeye yakalanıyorsunuz. Sonra bana arpayı soruyorsunuz. Hocam arpa ne yapacak? Yukarıdan almışındır. Zarardasındır çünkü düzeltmeye yakalandığın için. Ee, ne olacak? Niye? Beklemeye geçeceksin arkadaşlar. Olacak olan bu. Burada sadece arpa olarak değerlendirmek yanlış olur. Altcoin'i sadece e, tek başına değerlendirmek tamamen yanlış. Bakın arkadaşlar örneğini vereceğim. Bakın arpa Binance piyasasında daha ilk defa listelenmiş. Evet. Ve çok sert satışlar yemiş. Bakın arkadaşlar çok sert satış yemiş. Ne zaman? E, Mart sekiz Mart on Mart iki bin yirmi tarihi. Bakın arkadaşlar aynı tarihe bakalım. İşte iki bin yirmi tarihi Mart. Bitcoin tarihi zirvede, e, bakın arkadaşlar tarihi diplerini görmüş. Gördünüz mü? Çok sert satışlar yemiş. Bunun neticesinde altcoin'lerde satışıyor. Yani ondan sonra ne oluyor peki? Bitcoin boğa başlıyor arkadaşlar. Ta ki iki bin yirmi bir yılına kadar boğa başlıyor. Bakın çok ciddi düzeltmeler yok. Ufak düzeltmeler var. Ve arpa ne yapıyor? İşte arpa da tarihi rekorlarına gidiyor. Yani demek istediğim olay şu arkadaşlar. Şimdi biz burada e, yükselen bir altcoin dahi olsa e, Bitcoin eğer öyle bir satış yerse hepsi tapır tapır aşağı gelecek. Bunu unutmayın arkadaşlar. Analiz yaparken, altcoin alırken, altcoin evet dip bölgelerde dahi olsa, uygun yerlerde dahi olsa Bitcoin satış yerse aynen bu senaryolar gerçekleşir ve Bitcoin yükseldiği zaman da aynen e, örnekteki olduğu gibi bakın yüzde yetmiş civarında arkadaşlar, az bir kayıp Allah aşkına ya. İnsanda ne psikoloji kalır ne moral kalır. Yukarıyı hiç hesaplamadım. Bakın yukarıyı hiç hesaplamadım. Bakın şurayı. Paranızın yüzde seksen beşini kaybettiğinizi düşünün. yüz bin dolar yatırmışsın, örnek veriyorum. on beş bin doların kaldı. Ne psikoloji kalır ne e, yani akıl kalır arkadaşlar. Tabii ki onda sorun oldu. Bunun sebebi tabii ki Bitcoin'di. Ondan sonra da kat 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 e, kazandırdı arkadaşlar.
Bu anlamda düşündüğümüz zaman yatay bir Bitcoin'de dahi ne oldu arkadaşlar? Arpa aşağıdaki kritik desteklerine geldi mi? Evet geldi. Bakın arkadaşlar hem trend şu an arpada yukarıda. Bunu söyleyeyim size. Trend yukarıda. Ama arpanın trendi tamamen Bitcoin ile orantılı arkadaşlar. Ne zaman ki Bitcoin artık güvenli bölgelere gelir, piyasada güven oturursa ondan sonra yeni rekorlarına o zaman e, pump hareketlerini yapar. Ama şu an bir pump hareketi yaptı bir. Hocam bundan sonra yapacak mı? Arkadaşlar bundan sonra eğer Bitcoin satış yerse, yatayda bile kalsa aşağıdaki desteklerini tekrardan test etme durumu söz konusu olabilir. Tekrar gelebilir aşağı. Hatta hatta ne oluyor? E, bu ihtimal de var. Hatta hatta şu oluyor arkadaşlar, yüzde altmış sekiz oranında kayıp demek. Yukarıdaki zirveden alanlar için. Gelme ihtimali var mı? Bakın arkadaşlar, zirveleri görmüş. Eninde sonunda aşağıdaki desteklerini test ettirmişler. Ee, burada da hakeza bakın yukarıdaki kanaldan yukarısına kadar gelmiş. Tekrar aşağıdaki desteklerini göstermişler. Yani gelmez dediğimiz noktalara geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ama şu an için e, ufak bir düzeltme yapmış. Buradan tepki alımları gelebilir ama Bitcoin müsaade etmiyor. Çünkü satış yiyor maalesef ki. Buradan normal şartlarda eğer Bitcoin iyi olsaydı arkadaşlar arpa tepki alımı yapacaktı. Yukarıdaki direnç bölgelerini tekrar test edecekti. Ama maalesef ki maalesef ki Bitcoin'de çok güvenli olmadığı için bunu yapar mı? Önümüzdeki süreçlere bakmak lazım. Şimdi indikatörlere de inceleyeceğiz arkadaşlar. Siz, ben çok fazla indikatörcü değilim. Çok fazla güvenmem ama teyit amaçlı tabii ki kontrol amaçlı bakılması doğrudur. Bakılabilir. Yukarıda arkadaşlar ne var? sıfır nokta sıfır yetmiş ikisi var. Yaklaşık yüzde dokuz yukarısı direnç bölgesi. Bu bölgeler eğer yukarı yönlü bir hareket sergilerse tekrar test edebileceği bölgeler. Aynı zamanda satışı tekrar geri gelebileceği bölgelerde. sıfır nokta sıfır yetmiş altı yüzde on beş yaklaşık yüzde on altı yukarısı ve yukarıda tekrardan eğer ki gösterirlerse sıfır nokta sıfır yetmiş dokuz ve sıfır nokta sıfır seksen diyelim arkadaşlar. yüzde yirmi yüzde yirmi birlere kadar tepki alımı gelebileceği yakın zamanda bölgeler var ki bu bölgeler satış yiyip geri gelebileceği bölgeler ya da çok yakın yerlerden aynı şekilde satış yiyebilir. Destekteyiz. Bitcoin de destekte arkadaşlar. Bakın Bitcoin'siz o iş olmuyor işte. Bakın Bitcoin de destekte kaldı. Tutundu. Tutunmasaydı arpa o desteğin altına sarkacaktı. Ona göre bakın. Destekte Bitcoin. Bitcoin bu destek kırar. Aşağıdaki desteklerini test ederse arpa bu desteği kesinlikle kıracak. Aşağıdaki desteklerine kadar gelecek. Uçarı kaçarı yok arkadaşlar. Kırdırırlar yani. Daha önceki yıllarda yapılan hareketi zaten gördünüz. Peki destek kırılırsa <coughs> boğazım kurudu arkadaşlar, özür dilerim.
Arkadaşlar destek kırılırsa bir ara destekleri yüzde yaklaşık beş aşağısı sıfır nokta sıfır altmış üç. Aşağıdaki destek bölgeleri tekrar test edebileceği muhtemel bölgeler ara destekleri sıfır nokta sıfır altmış bir kırk beş. Aşağıda desteği sıfır nokta sıfır altmış altı altmış altı özür evet özür dilerim sıfır nokta sıfır elli yedi seksen altı. Test edebileceği diğer destek bölgesi arkadaşlar. Zaten bu desteği de kırdırırlarsa bilin ki aşağıdaki o kritik desteklerine kadar gelebilir. sıfır nokta sıfır kırk sekizlere kadar hala aşağıda gelebileceği bölgeler var. Ama bu gelebileceği bölgeler bakın yukarıya verdiğim yüzde yirmiye kadar, yüzde yirminin üzerine atarsa arkadaşlar biraz fazlası da var. Eğer atarsa bu iyi senaryoda yüzde kırklara kadar iyi senaryoda. Kötü senaryoda hakeza hemen hemen yüzde yirmi beş yüzde otuzlara kadar aşağıda getirebilecekleri bölgeler var şu an destekte. Bilginiz olsun. Bitcoin ne kadar iyiyse arpa o kadar iyi performans sergileyecek. Ama arkadaşlar bakın yani eğer ki arpayı takip ediyorsanız aşağıdaki destek bölgeleri gerçekten alım için, yani kademeli alım için, toplamak için uygun bölgelerde. Buradan zaten yüzde iki yüz elliye yakın bir yükseliş sergiledi. Çok kısa sürede. Ne kadarlık? Bunlar günlük mum arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç. Şurada baksanız yani on, on gün ya olur ya olmaz arkadaşlar. Yaklaşık olarak iki hafta diyelim yaklaşık olarak. iki hafta bile değil hatta. Bu iki haftalık süre zarfında dibi test etti. Hani arpa alırsam ben bir daha arpa alırsam takip edersem ben aşağıdaki bölgeleri tekrar gelmesini beklerim arkadaşlar. En iyi güvenli bölgelerdir. Evet, şu an için söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Sorduklarınıza inşallah diğerlerine de bakmaya çalışacağım. Sırada T L M sorulmuş bana. Arpayı T R olarak sordunuz ama arkadaşlar ben hepsini genelde do-, dolar olarak analiz yapıyorum. T R'de de şöyle düşünün. Burada yüzde yirmilik yükseliş varsa hemen hemen T R'de de yüzde yirmilik bir yükseliş sergileyecektir. Muhtemelen Binance T R'yi kullanıyorsun, Global'ı kullanmıyorsun. Aşağıda ben e, Global'ın referans linkini de atabilirim arkadaşlar. Bu videonun altında bağlantı linkinde. Oradan da Global'ı da kurup e, onayları yapmanı tavsiye ederim. Çünkü T R'de maalesef ki sınırlı şeyler var. Çünkü T R sorulmuş bana. Özellikle T R yazmışlar. Ona göre düşünebilirsin. E, şu an için e, ben arpada bunları görüyorum arkadaşlar destekte. Ama şu an için benim için uygun mu? Buradan gidecek olsa da Bitcoin iyi olmadığı için e, şu an için benim için riskli konumda. Evet, indikatörler demiştik arkadaşlar. Onları da kısaca bir değerlendirme yapalım. Hepsine bakamayacağım. Bütün indikatörleri burada teker teker açıp da e, sinyal olaylarını takip etmeye gerek yok ama şu an için benim gördüğüm bu. Çünkü indikatörler hata yapıyor arkadaşlar. Çok hata yapıyor. Onlara e, yani üç tanesine dört tanesine aynı onayı gelirse ancak ben güvenebiliyorum. Hakeza, yoksa sıkıntı.
Hala satta, alda değil. Evet, alda da geçmemiş. Ala geçtiği zaman zaten yükselişe geçiyor arkadaşlar. Al sinyali yok. Evet, aşağıdaki indikatörleri de açalım. Birazcık genişletelim arkadaşlar. Aynı şekilde arkadaşlar. Hala maalesef ki satta. Yani bunlara bakmam yeterli oluyor arkadaşlar. Diğerlerine de bakmayacağım. Diğerlerine bakarsam en az on tane daha indikatör açmam lazım. Gerek de yoktu zaten indikatör açmama. Hala ala geçmedi arkadaşlar. Burada yani hiçbir şey bilmeyen için burada en azından Süper Trend'i de takip edebilirsiniz ayarlarını yaptıktan sonra. Yok arkadaşlar, satta yani bakın. Ala geçtiği zaman mutlaka ki ufak da olsa tepki alımları geliyor. Ama şu an için ben Arpa'da şu aşağıdaki yerlere kadar ben beklerim arkadaşlar. Ha, bu benim beklentimdir. Ha, buradan Bitcoin yukarı vurur, yukarı da gidebilir. O ayrı konu ama şu an için gördüğüm bunlar arkadaşlar. Ee, nacizane tekrar hatırlatıyorum. Eğer yükselmiş olan bir altcoin görüyorsanız, ha, baktınız bir gece kalktınız, e, sabahta kalktınız yüzde seksen yükselmiş, yüzde doksan yükselmiş, daha da fazla gidebilir mi? Evet arkadaşlar, gidebilme ihtimali de var. Ama aşağı inme ihtimali de çok yüksek. Bu yüzden dolayı da daha önceden almadıysanız, eğer ki arada almayı tercih ediyorsanız ya desteklerini takip edin ya da çok az alın arkadaşlar, kademeli alın. Paranızın tamamıyla almayın ki böyle bir durumla karşılaştığınız zaman en azından destek atıp daha kısa sürede çıkabilirsiniz, paranızı kurtarabilirsiniz diye düşünüyorum. Arpa en azından kötü bir coin değil arkadaşlar ama bazı coinler var ki bakın dibin dibine gelmişler, bekletiyorlar da bekletiyorlar. Bakın bana Shiba da sordunuz. Shiba yıllardır bekleyen arkadaşlarımız var. Arpa'da Allah'tan öyle bir şey yok. Sizi yıllardır bekletmez ama bazı altcoin'ler arkadaşlar altı ay, yedi ay, sekiz ay sizi o diplerde bekletir. Paranızı oraya bağlar ve bir şey de yapamazsınız. Aman arkadaşlar çok dikkat edin. Arkadaşlar biraz uzun oldu, hakkınızı helal edin. Kısa olsun diye söyledim ama gerçekten insan konuştukça konuşası geliyor. Her videonun açıklama bölümündeki bağlantı linkiyle de Telegram grubuna katılın. Sorularınızı oradan da sorabilirsiniz arkadaşlar. Yeni videolardan haberdar olabilmek için kanala abone olup özellikle bildirimleri açmanız gerekiyor. Ha, burada sizin için en azından nacizane tavsiyem, e, tabii ki bunlar yatırım tavsiyesi değil. Yardımcı olmaya çalışıyorum. Başka bir şey değil arkadaşlar. Tekrardan görüşürüz. Hoşça kalın.